Devre arası, milli maç arasından dolayı sonra ilk idmanımızı dün yaptık. Bugün de çift idmanımız var. Takip ediyorsunuz zaten. Sabah idmanımızı yaptık. İnşallah Bandırma maçına kadar takımı iyi bir şekilde hazırlayacağız. Yaklaşık 3 gündür görevdeyim. 3 gündür de kulübe gelip gidiyorum. Bugün 3. gün. Kulüpte yaşanan kaoslar sonucunda göreve geldik. Bu görevi de burada şimdi layıkıyla tecrübemizi birleştirerek, şehirle bütünleştirerek, taraftarımızı bütünleştirerek iyi bir görev yapacağız inşallah. Soracağınız bir soru varsa cevaplayabilirim.
Abi yetkiyle ilgili çok merak edenler var. Tam gelişinizin kapsamı nedir Suat abi?
Ben futbol şubesiyle ilgili bir icra kurulu oluşturuldu. Bu kulüpte daha önce olan işte yönetim kurulu başkan vekili Veysel abi, Soner zaten genel müdürümüz. Ben de futbolla ilgili olarak geldim. Üçümüz bir icra kurulu oluşturduk. Bu kulübü başkanımızın altında üçümüz üçlü şekilde, ben tabii daha ağırlıkla futbol olarak ilgileniyorum. Yetkimiz o şekilde.
Kapsamınız yani alt bir kadronuz oluşacak mı? Yani bir alt kadro.
Bir şu kaosu bir atlatalım, bir düzeltelim, bir meydana çıkalım. Daha geniş konuşmaları başkanla yapacağız.
Sayın Çakır, sahaya gireceksiniz değil mi?
Arkadaşlar
Takımı oradan idare edeceksiniz herhalde.
maç.
Onu bilmiyorum, daha ona bakacağım. Ya ihtiyaç hissederse gireceğim tabii.
Bakacağım. Tamam.
Yani oraya alışkın biriyim zaten. İhtiyaç hissedersem gireceğim tabii.
Hoca arayışları da var bir yandan Suat abi.
Evet, hoca arayışlarıyla ilgili Başkan Bey Bayram Bektaş'tan sonra hoca çalışmalarına başlamış. Ben de 2 ve 3 gün önce başkana burada olması gereken hoca profilini çizdim, söyledim. O da çalışmalarına devam ediyor. Herhalde birkaç gün içinde şekillenir diye düşünüyorum. Bakalım. Bandırma maçına kadar bu iş çözülür inşallah.
Arkadaşlar var mı sorunuz?
Nasıl bir profildir Suat abi çizdiğiniz hoca profili?
Başkanla benim aramda be Selçuk. <laughs>
Var mı arkadaşlar? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi.